Kırklareli Milletvekilimiz Sayın Selahattin Minsolmaz Beyefendi'yi selamlama konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Milletvekilim.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok değerli Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcımız, kıymetli milletvekillerimiz, teşkilatımızın her kademeden değerli mensupları, kıymetli İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, belediye başkanlarımız, İl Genel Meclis ve Belediye Meclis üyeleri arkadaşlarım, kıymetli delegelerimiz, teşkilatımızda emek vermiş geçmiş dönem il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve kıymetli misafirler, sivil toplum örgütlerinin değerli mensupları, muhtarlarımız ve değerli basın mensupları, Kırklareli yedinci Olağan İl Kongremize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, on dört Ağustos iki bin bir tarihinde kurulan partimiz hamdolsun on sekiz bin yıl boyunca girmiş olduğu bütün seçimleri, on beş seçimi arka arkaya kazanarak bu milletin bize verdiği destekle liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bu millete hizmetlerini sunmaya devam ediyor. Ve bu kongre dönemlerinde de bunları koymuş olduğumuz, liderimizin koymuş olduğu iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaştıracak şekilde teşkilatlarını yeniliyor, güçlendiriyor. Eski yeni demeden dava şuuruyla birlikte tüm kardeşlerimizle Türkiye'nin ve ümmetin sorumluluğunu yüklenmiş bir şekilde yolumuza devam edecek kadrolarımızı hamdolsun oluşturuyoruz. Bu konuda emek veren tüm kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Uzun bir konuşma yapmak isterdim. Hem Genel Başkan Yardımcımızın konuşması var, hem Cumhurbaşkanımızın saatli bağlantısı var. Ama değinmek istediğim çok temel bir konu var: dava şuuru. Bu parti uzun yıllar bedeli ödenmiş bir mücadelenin sonucu ortaya çıkmış. Belki AK Partimiz iki bin bir yılında kuruldu. Belki Cumhurbaşkanımızın mayasını Pınarhisar'da cezaevinde yattığı süreçte kardı. Ama çok öncesi dönemde Alparslanlardan bugüne, Fatihlerden, Yavuzlardan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'lerden, Adnan Menderes'lerden, rahmetli Turgut Özal'lardan, rahmetli Erbakanlardan bugüne kadar gelen bir davayız. Tabii bunun sorumluluğu Türkiye sınırlarıyla hiçbir zaman kalmadı. Mazlum olan, mahzun olan bütün milletlere de dinimizin, ecdadımızın, tarihimizin ve kültürümüzün bize yüklediği mesuliyetle her zaman yanlarında olmanın gururunu yaşadık. Bugün de bunu yapıyoruz. İnşallah bundan sonra da her daim bunu yapacağız.
Liderimiz yüz binlerce mazlumun şu an Türkiye'de dört milyona yakın Suriyelinin sınırlarımız içinde, dört milyona yakın Suriyelinin de kendi ülkeleri sınırları içerisinde tüm destekleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti veriyor. Bir pandemi sürecini ülke olarak, dünya olarak yaşıyoruz. Dünyanın gelişmiş diye bize örnek gösterilen devletlerinin, batılı devletlerin pandemiyle beraber nasıl bir e, süreci yönetemediklerini, ülkemizde ise hiçbir zaman yoğun bakımlarda sıkıntı yaşanmadı, İnsanların hastane koridorlarında hiçbir surette tedaviden mahrum bir şekilde kaldığı görülmedi. Sosyal destekler son günlerine kadar sürdü ve hamdolsun artık pandemi sürecinde aşağıya da iniş başladı. İnşallah çok yakın bir zamanda ülkemizde ve dünyada bu hastalıktan kurtulduktan sonra ülkemiz kalkınmasını, refahını ve yükselmesini <clears throat> devam ettirecek. Evet, on beş seçim girmiş olduğu bütün seçimlerde birinci olabilmiş bir siyasi parti ne Türkiye'de ne de dünyada emsali görülmemiş. Bu başarının müellifleri tabii ki başta liderimiz olmak üzere siz değerli teşkilat mensuplarımızsınız. Türkiye'de il başkanımız söyledi, on milyonu aşkın üyesiyle dünyada daha büyük bir sivil toplum herhangi bir siyasi parti yok. Bu çabaların arkasında ülkemizde yapılanlarda, ilimizde yapılanlarda en büyük destek, en büyük yardım siz teşkilat mensuplarımızındır. Kalkınmanın, gelişmenin ve buna bağlı olarak millete hizmet etmenin partisi oldu AK Parti. Bu kalkınma süreci içerisinde on sekiz yılda ülkemizde her alanda üç katı büyümeyi sağlamak bizlerin en büyük gururu oldu. Bununla beraber Türkiye'de dünyaya emsal projeleri yapabilme başarısını gösterdik. Örnek mühendislik projeleriyle ulaşımda, sağlığımda, sağlıkta, eğitimde, savunma sanayinde ve tüm sektörlerde gerçekten yüz akı projelere bu on sekiz yıl içerisinde imza atmanın gururunu yaşıyoruz. Hemen yanı başımızda Çanakkale ilimizde Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılına işaret etsin diye iki bin yirmi üç yani iki bin yirmi üç yılında açılacak olan Çanakkale Köprümüz dünyanın en büyük açıklığı olan köprülerden bir tanesi. Deriner Barajı, Yusufeli Barajı yine dünyada çift eğrilikli beton kemer sistemiyle yapılan dünyada emsaller arasındaki en yüksek barajlar. Hemen yanı başımızda İstanbul ilimizde yapılan üçüncü havalimanı dünyadaki emsalleri içerisinde en büyük havalimanlarından bir tanesi. Yollarımız, barajlarımız, köprülerimiz, tünellerimiz, sağlık tesislerimiz, yerel yönetimlerdeki köydes, beldes projelerimiz, seksen üç milyon insanımızın her alanda bütün ihtiyaçlarını Cumhurbaşkanımızın siyasi iradesiyle, teşkilatlarımızın ve aziz milletimizin desteğiyle hamdolsun bugüne kadar hiçbir kesintiye uğratmadan yapabilme başarısını gösterdik. İlimizde çok önemli başarılara imza attık. Benden önce görev yapan milletvekili arkadaşlarım, Alper Başkanımızdan önce görev yapan il başkanları arkadaşlarımız ve görev almış tüm teşkilat mensuplarımızın ve aziz milletimizin desteğiyle ve Cumhurbaşkanımız ilimiz Kırklareli'ne vermiş olduğu özel değerle ilimizdeki ulaşım problemlerinin tamamını hamdolsun çözdük. Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden bir tanesi on yıl gibi kısa bir süre içerisinde otuz bin öğrenciye ulaştı. Geçen yıl açmış olduğumuz hukuk fakültesi ve tıp fakültesiyle beraber daha önce olan mühendislik, ilahiyat ve diğer bilimlerle beraber Kırklareli Üniversitesi bölgesinde en hızlı gelişen üniversitelerden biri olma özelliğini gösterdi. Doğalgaz boru hattı Türkiye'ye buradan girer dostlar. Evet, ama biz doğalgaz kullanamazdık. Lüleburgaz'da, Kırklareli'nin tüm ilçelerinde, hamdolsun Tekirdağ'da ve tüm Trakya'da doğalgazı yaygınlaştırdık. Şu meydanda bugünlerde nefes alamazdık. O zaman pandemi yoktu ama insanlar maske takmak zorundaydı. İşte Türkiye'de belki unuttuğumuz, belki sık sık altını çizdiğimiz ama iki bin birde AK Parti kurulduğunda işte dört beş yaşlarında olan insanlar şu an yirmi altı yirmi yedi yaşlarında. Anlatmamız gereken genç kardeşlerimizin Türkiye'nin hep böyle olmadığını bildirmemiz gereken süreçler var. Herkes yolların eskiden de böyle olduğunu zannediyor. Hastanelerin de eskiden bu şekilde pırıl pırıl özel hastane standardı olduğunu da zannediyor. Benim oğlum dahi gitmiş olduğu her yerde, üniversitesinde, sağlık tesisinde, bilim yuvalarında Türkiye'nin standardının önceden de böyle olduğunu zannediyor. Evet, bizler bile bu kadar kısa bir sürede on sekiz yıl içerisinde Türkiye'nin çağ atladığı, her alanda üç kat büyüdüğü süreci bazen bizler bile anlatmakta zorluk çekiyoruz. Evet, yollarımızı yaptık dedik. Şimdi de Pınarhisar'ımızda vizede yollarımız yapıyor. Edirne il bağlantımızı inşallah sağlıyoruz. Ama bunların ötesinde Türkiye'nin marka projelerinden bir tanesi de en büyük ölçekte ilimizde. Kapıkule Halkalı hızlı tren hattı. Evet, bununla beraber inşallah İstanbul belki de İstanbul'un belki de bir ilçesi yakınlığında olacak Trakya bölgesinin gelişmesi hem yüksek ulaşım standartlarıyla, yüksek sağlık standartlarıyla, eğitim standartlarıyla İstanbul'un yanında çok güzel bir şehir olarak gelişmesini sürdürecek. Ben bütün bu yapılanlarda Cumhurbaşkanımızın her zaman desteğini, genel merkezimizin, bakanlarımızın her zaman desteğini, teşkilat mensuplarımızın da her zaman işin arkasında son derece güçlü desteğine tanık oldum. Anlatacak çok şeyimiz var. Hemen şurada yanı başımızda Kırklareli'mize çok güzel bir millet bahçesi kazandıracağız. Bunun sözünü yerel seçimlerde vermiştik. Belki belediye alamadık. Cumhur İttifakımızla Milliyetçi Hareket Partisi'nden kardeşim de burada. Ama millet bize bunun iki bin yirmi dört seçimlerinde sözünü verdi. Biz de onlara vermiş olduğumuz bütün sözleri Buranın belediyesini alamasak da daha önce nasıl çevreyle ilgili vermiş olduğumuz arıtma tesisleri Ergene Havzası Koruma Eylem Planı'nda sözünü verip de yapmış olduğumuz bütün arıtma tesislerinde olduğu gibi hamdolsun millet bahçelerimizi yapıyoruz, hastanelerimizi yapıyoruz, okullarımızı yapıyoruz, spor tesislerimizi yapıyoruz. Ben buraya küçük notlar almıştım, yaptıklarımızı atlamayayım, tüm hemşerilerimle paylaşayım. Belki Vize'deki kardeşlerim Pehlivanköy'de, belki Lüleburgaz'daki kardeşlerimiz Kıyıköy'de neler olduğunu bilmiyor. Onları burada paylaşırım diye. Ama genel başkanımızın da hakkına da girmek istemiyorum. Biz teşkilatımızda her gün burada her zaman bunları paylaşacak fırsatımız da var. İnşallah imkanımız da var. Ben bu davanın bir mensubu olarak her zaman gurur duydum ve her zaman gurur duymaya devam edeceğim. Bunların hiçbir tanesini AK Parti milletvekili olduğum için söylemiyorum. Ben bunları böyle gördüğüm için AK Parti ailesindeyim. Onun için hepimiz bu dava şuuru içerisinde birbirimizle yaşanacak küçük kırgınlıklara aldırmadan, yönetimlerde olduk veya olmadık, herhangi bir makamda olduk veya olmadık bunlara aldırmadan, üzerimize yüklenen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mesuliyetini, ümmetin mesuliyetini, Cumhurbaşkanımızın taşıdığı sorumluluğu ve gece gündüz çalışan tüm teşkilatlarımızın da emeğine halel getirmeyecek şekilde yeni günlerde inşallah daha büyük başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Bu kapsamda bizleri onurlandıran Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, değerli milletvekillerimize, misafirlerimize ve delegelerimize teşekkür ediyorum. Görevini başarıyla sürdüren Alper Başkanıma ve ekibime, ekibine inşallah yeni dönemde birlikte kol kola, abi kardeş, teşkilatımızca bir aile olarak yeni başarılara imza atacağımız umuduyla kongresin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Değerli, değerli misafirlerimiz, milletvekilimiz söyleyeceklerini öz ve kısa söyledi. Kendilerine özellikle teşekkür ediyoruz. Efendim, bu güzelliği bozmayalım. Cumhurbaşkanımız bağlandığında bu güzelliğin ve bu coşkunun olması lazım. Bir hatırlatma da yapıyorum. Cumhurbaşkanımız bağlandığında burada basın mensuplarımızın ve kürsüde kimsenin olmaması lazım diyorum. Efendim, şimdi konuşmalarını yapmak üzere teşkilat